Efendim merhabalar. Muhabbetimiz devam ediyor. Sizlerle sohbet etmeye, muhabbet etmeye, dertleşmeye devam ediyoruz. Bugün sizlerle biraz komşuluk üzerine konuşmak istiyoruz. Komşuluk. Son günlerde çok duyduğumuz bir şey. Komşuluk bitti artık. Nerede o eski komşular? Ya komşuluk mu kaldı falan. Çok duyuyoruz bunları. Büyük şehirler, kalabalık şehirler. Kimse kimseyi pek tanımıyor olabilir. Eskiden mahallede kim kimdir, kim kimin neyin nesidir herkes bilirdi. Sokakta bir çocuk gördü mü kimin oğlu bilirlerdi. Şimdi kalabalıklaşınca birazcık bu zorlaştı. Ama komşuluk bitti mi? Bana sorarsanız bitmedi. Komşuluğun bittiği falan yok. Biz komşuluğu sadece uyumaya bıraktık. Komşuluk yapmayı erteliyoruz. Yoksa komşuluğun bittiği falan yok. Herkesin şikayeti aynı. Aynı sitede yaşıyoruz. Aynı apartmandayız. Ya üst kattaki alt kattakini tanımıyor diye şikayet ediyoruz. Asansöre biniyorlar 3-4 kişi. Herkes yukarı bakıyor. <laughs> Yukarı bakmayın efendim, birbirinize bakın. Bir selam verin. Bir merhaba deyin. İyi akşamlar deyin. Bir sabah şerifler hayır olsun deyin. Ya da günaydın da diyebilirsiniz. Hep kafama takılmıştır günaydın. Yani birisi desek yani günaydın dedikten sonra görüyorum ben de. Dese ne diyeceğiz bilmiyorum. Hatta geçen birisi şöyle dedi. Niye günaydın diyoruz ki? Gece olunca birbirimize şöyle yapıyor muyuz? Gece karanlık. Eskiden ne güzelmiş bak. Sabahı şerifler hayır olsun. Dua ya. Her şeyin bir estetiği varmış. Günaydın. Bence de. Neyse ama Galatı meşhur olmuş. Söyleniyor bir günaydın deyin, iyi akşamlar deyin. Selam verin. İnsanın fıtratında iyilik ve güzellik olduğu için ben eminim çok güzel tepkiler, geri dönüşler alacaksınız. O da size bir güler yüzle merhaba, selam diyecektir yani. Alt kattaki üst kattakini tanımıyor. Evet, tanıyın. Niye erteliyorsunuz? Bir kek, bir börek, ne bileyim evde bir şey yapın. Bir tabağa birazcık koyun, üst katta komşunun zilini çalın bakalım. Açınca deyin ki, hayırlı akşamlar komşum, ben alt kat komşunuzum. Tanışamadık şimdiye kadar. Hem tanışalım istedim. Börek yaptım, size de ikram edeyim dedim. Buyurun, bir ihtiyacınız olursa aşağıdayım ben, alt kattayım. Komşuyuz. Birbirimize hani külüne muhtaç ya komşu komşunun. Bir ihtiyacınız olursa ben alt kattayım. Sizin alt kat komşunuzum değil. Bakın ne oluyor. İnanın o tabak size geri boş gelmeyecek. O da bir şey koyacak, ikram edecek size. Böylece başlayacak komşuluk. Sıkıntı şurada. Herkes komşuluğu birinin başlatmasını bekliyor. Ben size söyleyeyim, siz başlatmadan başlamayacak. Siz başlatacaksınız. Komşuluğu sizler başlatacaksınız. Yani komşuluk aslında ölmedi. Uyumaya bırakıldı. Onu uyandırmak bizim elimizde. O yüzden komşuluk öldü, büyük şehirler komşu öldürdü sözüne hiçbir zaman katılmadım, katılmıyorum da. Ve komşu komşunun külüne muhtaçtır sözü doğrudur. Yani birbirimize muhtacız aslında. İşimiz düşecek. Komşuyuz yahu. Birbirimizde hakkımız var. Komşuluk hakkı diye bir şey var.
Dua ederken bile komşularınızı falan da eğer araya katmıyorsanız eksik kalır o dua diyorlar. Komşuların birbiri üzerinde hakkı var. Efendim bir sıkıştığınızda, bir sıkıntınız olduğunda, acil bir şey olduğunda ilk size koşacak olan hemen komşunuz. Ya üst katınızda ya yan dairenizde. Onun için birbirimizi tanıyalım, birbirimizi sevelim, birbirimizle tanışalım, birbirimizle selamlaşalım. Çok önemli. İnsanlar diyorlar birbirlerine selam vermeye korkuyor. Niye korkuyorsunuz? Korkmayın. Kimse kimseye selam verdi diye kavga etmemiş. En fazla almayabilir canım. Çok böyle acayip bir adamdır da selamınızı almaz. Bir şey kaybetmezsiniz. Ama %99 size bir karşılık verecektir, selamınızı alacaktır. Bir hal hatır sorulacak. Yani bir irtibat başlayacak. Apartmanda yaşayan çocukları tanıyın. Bu kimin çocuğudur? Adı nedir? Kaça gidiyor? Bilin. Onlara isimleriyle hitap edin. Eskiden amcaların cebinde şeker olurdu. Şeker şeker, akide şekeri taşırdı amca. Niye biliyor musunuz? Camiden çıktı veya bakkaldan çıktı, dışarı çıktı. Bir çocuk görünce mahallenin çocuğu ya, çağırır, sever, ona bir şeker verirdi cebinden çıkarıp. Çocuklar da beklerdi amca bize şeker verecek mi diye. Eskiden çocukları sadece aileler değil, konu komşu hep beraber mahalleler yetiştirirdi çocuğu. Şimdi bu azaldı diyorlar, yok diyorlar. Aslında biz yapmadığımız için yok efendim. Lafın kısası, özü şu. Komşuluk bitmedi. Komşuluğu biz erteliyoruz. Ertelemeyin, başlayın. Hemen yan komşunuzun kapısını çalın. Bir selam verin, bir tanışın. Ve böylece komşuluk yeniden başlasın. Birinin başlatmasını beklemeyin. Biri başlatsın da bize dahil olalım diye beklemeyin. Siz başlatın. Böyle hayırlı bir şeye de vesile olun efendim. Komşu çok önemli. Ev alma, komşu al demiş eskiler. Bunu önemseyelim, ertelemeyelim. Komşuluk yapmaya devam edelim efendim. Allah bu dünyada da öbür dünyada da bize iyi insanları komşu etsin. İyi insanlarla komşu etsin. Allah iyilerle karşılaştırsın efendim. Hepinizi saygı sevgiyle selamlıyoruz. Tekrar görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a emanet.